Peçesini fotoğraf çekmek için açan kadınların olduğu, üstünde fistanı, elinde kılıcıyla nedensizce birilerini öldürmeye çalışan adamların oradan oraya koşturduğu bu yapım 1932'de yayınlanan Mickey Arabistan'da çizgi filmi. Günümüzde 180 milyar dolardan daha fazla piyasa değeri olan, her yıl onlarca milyar dolar kar eden Walt Disney şirketi tam 100 yıldır birçok farklı sektörde faaliyetine devam ediyor. Bir asırlık ticari hayatına İslamofobik ve ırkçılıkla dolu çizgi filmler sığdıran, Adolf Hitler'in yakınında bulunan bir ismi stüdyosunda ağırlayan, Uygur Türklerini sistematik katliama uğratan Çin hükümetinin ilgili kurumlarıyla işbirliği içerisinde milyonlarca dolarlık filmler çeken, Filistinlilerin terörist, İsraillerin süper kahraman olduğu hikayeleri çizgi romanlarında işleyen, bünyesindeki hayvanlara işkence eden, yönettiği ticari komplekslerde timsahların saldırısına uğrayarak ölen 2 yaşındaki çocuğun olduğu ve bunun gibi daha nice günahı sığdıran Walt Disney şirketinin hikayesinin nasıl başladığına, şirketin büyürken karıştığı skandallara ve günümüzde geldiği noktaya gelin birlikte bakalım. Tarihler 5 Aralık 1901'i gösterdiğinde Amerika'nın Chicago kentinde İrlanda asıllı bir Elias'la Alman asıllı bir Flora'nın Walter Elias isminde bir çocuğu dünyaya geldi. 4 yaşındayken komşularına ait bir atı çizen Walt'un bu yeteneği ebeveynleri tarafından hemen fark edildi. Anne ve babası onun yeteneğini geliştirmesi için dönemin ünlü gazete karikatüristlerinden Ryan Walker'ın çizimlerini Walt için toplamaya başladı. Bu karikatürleri zevkle takip eden Walt, aynı zamanda Ryan Walker'ın çizimlerini birebir taklit etmeye çalışarak kendisini geliştiriyordu. Babasının hasta olması nedeniyle küçük yaşlardan itibaren çalışmak zorunda kalan Walt, sabah 4.30'da uyanıp gazete dağıtıyor, sonrasında okula gidiyor, akşamları da bir şeyler çizerek gününü tamamlıyordu. Bu yoğun tempoda dersleri pek iyi gitmese de çizim yeteneğini ilerletebilmek amacıyla sanat enstitülerindeki ücretsiz çizim derslerine katılıyordu. 16 yaşına bastığında Birinci Dünya Savaşı patlak vermişti. Sıkı bir milliyetçi olan Walt okulu bırakarak Fransa'ya gitmeyi aklına koydu. Fakat bir sorun vardı. Cepheye gitmek için en az 17 yaşında olmak gerekiyordu. Bu nedenle donanmadan red yiyen Walt, evrakta sahtecilik yaparak Kızılhaç'a katılmayı başardı ve Fransa'ya gitti. Görevi Kızıl Haç ambulanslarında şoförlük yapmaktı. Fakat Fransa'ya vardığında onun yapacağı pek bir iş kalmamıştı. Bu nedenle bir ambulansın yan tarafına çizimler yapmak ve etrafı bolca gözlemlemek dışında pek bir şey yapamadan ülkesine geri döndü.
Çizdiği karikatürleri gazetelere götürüp kabul ettirmeye çalışsa da bir türlü başarılı olamıyordu. 24 yaşında Lily isminde bir genç kızla evlendi. Lily aynı zamanda Walt'un kariyerine önemli bir dokunuş yapacaktı ama oraya birazdan geleceğiz. 1923'te kardeşi Roy ile beraber Disney Brothers isminde bir şirket kurarak ufak tefek işler almaya başladı. 5 sene boyunca gece gündüz çalıştı ve birçok karakter oluşturdu. 1928'de başarısız bir iş görüşmesi sonrası trenle evine dönerken etrafı izleyen Walt, kalemini ve kağıdını eline alarak bir şeyler çiziktirmeye başladı. Çizdiği karakter insanların gerçek hayatta gördüklerinde ürktüğü ve iğrendiği, pek de makbul olmayan bir hayvan olan fareydi. Fare çizimine Mortimer Mouse ismini vererek eve döndü. Heyecanla çizdiği karakteri Lily'ye gösterdi. Karısı önce bu fare çizimine baktı, sonra ona dönerek "Hadi ama Walt, Mortimer'dan daha sevimli bir isme ihtiyacım var. Mickey'e ne dersin?" diye sordu. Walt biraz düşündü, sonra gülümsedi ve "Evet, Mickey ismi iş yapar" dedi. Ve Mickey Mouse karakteri böylece doğmuş oldu. Tabii bu ışıltılı biyografinin az konuşulan bölümlerinden de bahsetmek gerekiyor. Leni Riefenstahl, Adolf Hitler'in favori yönetmenlerinden birisi. Nazi propagandası yaptığı filmleriyle tanınan Leni aynı zamanda Walt Disney ile de tanışıyor. Walt Disney 1938'de Amerika'ya gelen Leni'yi ağırlıyor ve bizzat kendisi ilgilenerek stüdyolarını gezdiriyor. Fakat nedeni kesin olmamakla beraber Adolf Hitler'in sonraki yıllarda batıdaki itibarının yerle bir olmasıyla Walt Disney'in tutumu da değişiyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında FBI ve CIA ile yakından çalışan Walt Disney, savaş döneminde propaganda amacıyla filmler yayınlıyor. En bilinenlerinden birisi olarak Donald Duck karakteri üzerinden hazırlanan senaryosuyla Führer'in yüzünü gösterebiliriz. 1940-1950 yılları arasında Hollywood'da komünizmin yayılması korkusu nedeniyle bazı yapımcı, yönetmen ve senaristler kara listeye alınarak işsiz bırakıldı. Walt Disney bir yandan propaganda filmleri yayınlarken diğer yandan da FBI'ın muhbiri olarak Hollywood kara listesinin oluşturulmasında aktif olarak rol oynadı. Bu yıllarda ve öncesinde yayınlanan çizgi filmler günümüzde de tartışılmaya devam ediyor. En çok tartışılan filmlerden birisi 1946'da gösterime giren Song of South olarak karşımıza çıkıyor. Remus amca adındaki bir işçi bu filmde kölelerin pamuk tarlasında nasıl mutlu ve mesut şekilde çalıştıklarını anlatıyor. Baştan aşağı ırkçılık ve ayrımcılıkla dolu olan bu film Amerika'da hiçbir zaman DVD veya video olarak piyasaya sürülmedi. Fakat Disney'in bu filmi unutturma çabasına rağmen Remus amcanın köleliği meşrulaştıran hikayesi şirketin en büyük günahlarından birisi olarak tarihte yerini aldı. 1968'de gösterime giren Jungle Book'ta Amerika'daki zencileri aşağılayıcı sahneleriyle tepki toplayan bir başka Disney yapımı. Konuşma becerisi zayıf olan Louie isminde bir maymun, gerçek hayatta Amerikalı siyahi müzisyenlerin geliştirdiği Dixieland tarzında caz şarkıları söylüyor. Aynı zamanda tembel bir karakter olarak yazılmış olan bu maymun, Afrika kökenli siyahi Amerikalılar hakkındaki tüm ırkçı söylemleri içerisinde barındırması nedeniyle de oldukça eleştiriliyor. 1990'lı yıllarda çekilen ve oldukça ilgi gören Aladdin de tekinsiz, barbar, evsiz Müslümanların olduğu skandal bir yapım olarak karşımıza çıkıyor.
Çizgi filmin içerisinde geçen Alaaddin'in söylediği Arap Geceleri şarkısında ülkesini anlatırken kullandığı şu sözler Disney şirketinin o yıllarda Müslüman coğrafyasına bakışını özetler nitelikte. Biraz barbarca ama benim evim. Disney sadece geçmişteki eserleriyle değil, yakın dönemdeki yapımlarıyla da oldukça tepki topladı. Fakat bu konuya kısa bir ara verip yaşanan diğer skandallara bir bakalım. 1989'da Disney'in büyük komplekslerinden birisi polisler tarafından basıldı. Discovery Island ismindeki bu yerde birçok hayvan sergileniyordu. Fakat yapılan araştırmalar sonucunda burada tutulan 16 yaban hayvanına işkence yapıldığı ortaya çıktı. Disney çalışanları birçok akbabanın gıda ve su yetersizliği nedeniyle ölmesinden dolayı suçlandı. Bunun yanında çalışanların şahinlere ateş ederek onları öldürdüğü de tespit edildi. Disney şirketi ve 5 çalışanı hakkında başlayan dava Disney'in uzlaşmak istemesiyle son buldu. Disney 75 bin dolar para ödemeyi kabul etti. Fransa'da ırkçılığa karşı mücadele etmek için kurulan bir sivil toplum kuruluşu 2009'da yaptığı bir araştırma neticesinde Disney'in ırkçılık suçlarının yalnızca Amerika ile sınırlı olmadığını ortaya çıkardı. Yapılan araştırmaya göre Disney'in Avrupa'daki tema parkının sahibi olan Euro Disney'de işe alınacak personellerin fişlendiği belirlendi. Disneyland Paris'in işe alım yaptığı site içerisinde başvuran adaylardan milliyetlerini seçmeleri isteniyordu. Milliyetini Fransa seçenlere yeni bir menü açılarak etnik kimliğe dair de bir seçim yapmaları bekleniyordu. Bu menüde Karayipler'deki Fransa'ya bağlı adaların yanında Hint Okyanusu'ndaki La Réunion gibi deniz aşırı topraklarda bulunuyordu. Bu adalarda bulunan Fransız vatandaşları siyah tenli olduğundan araştırmayı yapan sivil toplum kuruluşu tarafından Disneyland'in bu kişileri etnik kimliklerine göre fişlediği suçlaması yapıldı. Disney ise yaptığı açıklamada adaylardan bu bilgilerin çalışanların olası yaşam koşulları, eğitim ve ücret gibi konularda hazırlanan yıllık raporlar için istendiğini savundu.
Is it fun? Is it a great job? Yes. But biggest misconception is that we're paid well. I'm not alone. Some of us are food insecure. I usually wait and eat my lunch around 3:30, and that's my first meal of the day. 1 out of 10 of us are homeless of some sort in the last 2 years.
Yıllık 10 milyarlarca dolar kazanan Walt Disney şirketinin varisi Abigail Disney, 2019'da Washington Post gazetesinde yayınladığı makalesinde şirket çalışanları arasındaki eşitsizliği eleştirdi. Şirketin CEO'su Bob Iger'ın yıllık 66 milyon dolar kazandığını belirten Abigail, yüz binlerce Disney çalışanının iyi bir sağlık sigortasından yoksun olduğunu, çoğunun borç içerisinde yüzdüğünü söyledi. Maaş eşitsizliğinin giderilmesi için CEO'nun aldığı ikramiyenin yarısının en az maaş alan yüz binlerce Disney çalışanına verilmesini söyleyen Abigail, 1978'de şirketin CEO'sunun maaşı ortalama bir çalışanın kazancından 30 kat fazlayken günümüzde 1424 kat daha fazla olduğunu belirtti. Özellikle şirketin tema parkları olan Disneyland çalışanlarına cebinden %15 zam yapılması halinde bile CEO'ya yıl sonunda 10 milyon dolar kaldığını söyleyen Disney'in varisi, tema parkların daha iyi bir yer olması için ücretlerin artırılması gerektiğini savundu.
Her ne kadar Walt Disney şirketi tema parklarda çalışanların saatlik ücretini asgari ücretten daha yükseğe çıkarsa da bölgedeki başta konut ve gıda maliyetinin yüksek olması nedeniyle bu artış çalışanların durumunu düzeltmeye yetmedi. Sadece Walt Disney şirketinin çalışanları değil, taşeronlar da sağlıksız çalışma koşullarından oldukça şikayetçi. Emmy ödüllü görsel efekt sanatçısı Joe Paulo, Disney'e bağlı Marvel stüdyolarındaki çalışma şartlarını ifşa etti. Paulo, şirketin stüdyolarının gerçekçilikten uzak teslim tarihleri ve son dakika revizeleri nedeniyle çalışanların uzun saatler boyunca ekran başında olduğunu söyledi. Marvel, sektörün en büyük firmalarından birisi olduğu için hiçbir görsel efekt şirketi onlarla ters düşmek istemiyor. Bu durum onların sorunlu ve düzensiz çalışmasının ceremesini çalışanların çekmesine neden oluyor. Buna rağmen bazı görsel efekt sanatçıları stres ve gerçekçi olmayan beklentiler nedeniyle bu stüdyoyla çalışmayı reddetmeye başladı. Hatta bir sanatçı Marvel'la yaşadığı korkunç deneyim sonrası işi tamamen bırakarak başka bir sektöre geçiş yaptı.
Floridian resort has been found.
We recovered the remains of the 2-year-old.
Bu trajik kaza 2016'da Amerika'nın Florida eyaletinde bir başka Disney şirketine ait Disney World Parkı'nda meydana geldi. 2 yaşındaki bir çocuk bir gün ortadan kayboldu. 15 saatlik yoğun arama sonucu 2 yaşındaki çocuğun bedeni Disney World'un içerisindeki yapay gölün kenarında cansız halde bulundu. Ölüme neden olan şeyin timsah saldırısı olduğu tespit edildi. Yaşanan saldırı sonrası Disney CEO'su Bob Iger çocuğun ailesini arayarak başsağlığı diledi. Disney World'un yönetim kurulu başkanı George Kalogridis ise hızlıca Florida'ya gelerek ailenin yanında oldukları mesajını verdi. Timsahlarla dolu bir göl oluşturup etrafına çocuklara özel kompleks inşa eden Disney'in hiçbir önlem almayıp yapay gölün çevresine uyarı tabelaları dahi koymaması şirketin kamuoyunda samimi olmadığı şeklinde eleştirilere neden oldu.
I'm Hua Mulan. I will bring honor to us all.
Herkesi onurlandıran Hua Mulan 2020'de Disney tarafından gösterime sokuldu. Çinli bir kadının erkek kılığına girerek hasta babası yerine düşmanla çatışarak Çin'in en cesur kahramanlarından birisi olma hikayesinin anlatıldığı filmi izleyip de sonunda teşekkür edilenleri görenler şok oldu. Çünkü Disney, Turfan şehrinin kamu güvenliği bürosu ile Doğu Türkistan bölgesinin resmi tanıtım departmanına özel olarak teşekkürlerini iletiyordu. Disney'in öne çıkardığı bu Çinli devlet kurumları Uygur Türklerini sistematik olarak katletmesi, kamplarda işkenceler yapması ve sayısız insan hakkını ihlal etmesiyle biliniyor. Yapılan tüm çağrılara rağmen Disney geri adım atmadı ve filmi gösterime sokarak tarafını net bir şekilde belli etmiş oldu. Marvel sinematik evreninin 2024'te çıkacak olan yeni filmi Kaptan Amerika Yeni Dünya Düzeni'nin İsrailli süper kahramanı Sabra karakteri şimdiden eleştirilerin odağına oturdu. Özellikle sosyal medyada büyük tepki toplayan Sabra karakteri daha önce çizgi romanda ırkçı özellikleriyle ön plana çıkmıştı. Kostümü İsrail bayrağı şeklinde tasarlanan Sabra karakteri İsrail Gizli Servisi Mossad için çalışmış bir mutantı temsil ediyor. Arapların çatışmacı, İsraillerin ise süper kahraman olarak tasvir edildiği bolca çizgi romanı bulunan bu karakterin yeni filmde yer alacağı Eylül 2022'de duyuruldu.
Duyurunun Eylül 1982'de İsrail yanlısı aşırı sağcıların bir Filistin kampını basarak bebeklerin de dahil olduğu binlerce kişinin öldürüldüğü Sabra ve Şatilla katliamının da yıl dönümünde yapılması kamuoyunu daha da öfkelendirdi. Fakat Disney, Mulan filmindeki gibi bu eleştirilere de kulaklarını tıkamayı tercih etti. Kuruluşunun ilk gününden itibaren ismi birçok skandala ve günaha karışan Disney her yıl on milyarlarca dolar para kazanmaya devam ediyor. Acaba geçmişteki ırkçı çizgi filmlerini bugün yayınlarken bu program halklar ve kültürler hakkında olumsuz tasvirler ya da onlara yönelik yanlış davranışlar içermektedir. Bu tipleştirmeler o zaman da yanlıştı, bugün de yanlıştır ibaresini koyan Disney, 100 yıl sonra aynı uyarıyı bugünlerde yaptığı bazı yapımlar ve politikalar için söyleyecek mi? Yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz.